Kars doğasıyla, kültürüyle ayrı bir güzeldir. Gelin görün ki o şehrin içinden, o şehre hiç yakışmayan bir çay akıyor. Çayın görüntüsü işte böyle. Haberimizi izleyelim.
Bakın burada insan sağlığı büyük ölçüde tehlikede.
Kanalizasyon şebekesi, kirli su ve kötü koku. Burası şehrin ortasından geçen Kars Çayı. Köprülerin altındaki lağım suları Kars Çayı'na akıyor. Hiçbir arıtma ve altyapı çalışmasının yapılmadığı öne sürülüyor.
Şu an kokuda durulamıyor. Ben maskemi takmak zorundayım. Çünkü çok kötü bir koku var burada.
Kars Çayı değil, lağım deresi olmuş burası. Bu sözler C H P Muğla Milletvekili Mürsel Alban'a ait.
A K P'nin bu bozuk zihniyetinde ne hale geldiği net bir şekilde ortadadır.
Alban, C H P'nin Doğu Masası çalışmaları kapsamında Kars'taydı. Çevre kirliliğine dikkat çekti. Kars Çayı'na lağım akıtıldığını söyledi. Arıtma veya altyapı çalışması da yok diyor. Alban, Belediye Başkanı Ayhan Bilgen'in yerine kayyum atandığını da hatırlattı.
Halkın seçtiği belediyeyi burada görevde alırsanız, getirir valiyi kayyum olarak atarsanız, işte va- valiye halk ulaşamazsa Kars bu duruma gelir.
Yaşayan yaşamayan tüm sevdiklerimizi andığımız